Bugünkü hutbe. Ve hutbenin bir bölümünde bir cümle var. Cümle geçiyor. Kadın erkek ilişkisine yönelik dostluk ve dertleşme gibi e, ilişkiler gibi başlayan ilişkiler sonunda zinaya dönüşebilir diyor. Ya arkadaş ne kafadasınız siz ya? Sizin aklınız nerede? Çok merak ediyorum. Heh, en güzel soru bence bu. Aklınız neye çalışıyor? Aklınız hep oraya mı gidiyor?
Bak videoyu görüyorsun değil mi? Portakal ve ekibi, onun gibi düşünenler Diyanet'in cuma hutbesinden rahatsız oldular. Hutbede ne diyor? Allah'ı anlatıyor, peygamberi anlatıyor hoca efendi. Müslümanlara sesleniyor. Bu hadis ve ayetler Müslümanlar için, inananlar için. Kadın erkek arkadaş dahi olamaz cümlesini beğenmiyor. Ya sen eşini, kızını, çoluğunu, çocuğunu başkasıyla arkadaşlık ettirtir misin? Bunu miden kaldırır mı? Sen Allah'ın ayetini beğenme, sen Resulullah'ın hadisini beğenme. Aklınız hep ora mı çalışıyor kardeşti? Kardeşim bu Allah'ın emridir. Resulullah'ın emridir. Ne buyurdu Resulullah? Hiçbir erkek ve kadın yalnız başına bir yerde kalmasınlar. Zira onların üçüncüleri şeytandır. Bak Peygamber aleyhisselam başka hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Vallahi sizden birinizin başına bir çivi çakılması sizin yabancı bir kadına, haram olan bir kadına dokunmanızdan daha hayırlıdır. Bak ne buyuruyor Rabbimiz? Müminler arasında ahlaksızlığın yaygınlaşmasını isteyenlere can yakıcı azap vardır. Diyanet'in hutbede evliliğe teşvik etmesi sizin neden zorunuza gidiyor? Hutbedeki kelimeyi tekrar ediyorum. Aralarında evlenme engeli olmayan bir kadın ve bir erkek tek başına bir yerde kalamaz. Haramdır. Bunun adı flört de olsa, aldatma da olsa, yasak aşk da olsa adını ne koyarsanız koyun bu haramdır.